Merhabalar arkadaşlar, nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Biz balkonumuza bahçe yapıyoruz. Bu sene böyle bir karar aldım. Sonra eşimle paylaştım ben bu düşüncemi. O da tamam yapalım dedi. Hobilerimin içine bir tane daha eklendi, bahçe yapmak. Ve sonra gittik hemen gübremizi topladık, taşlarımızı topladık. Sonra kasalarımızı bulduk, poşetimizi aldık, bant aldık ve geldik. Malzemelerimiz bu şekildedir. Görüyorsunuz ben yapacaktım güya ama şu anda ben yokum bile ortada. Eşim yine harikalar yaratıyor, görüyorsunuz burada. Evet, güzelce bantlıyor. Yani ben bunu yapamazdım. Aklıma gelmezdi. Benim düşüncem daha farklıydı. Evet. Taşı nasıl taşıdığımızı şimdi görüyorsunuz. Sırt çantasıyla. Eşim ve bel fıtığı isyanlarda şu an.
Evet arkadaşlar, kasaları yapmaya devam ediyor Asım. Özenle. Çok güzel bir şekilde kasalarımızı bantlamaya devam ediyor. Burada hayal ediyor ki karısı çok güzel bahçeyi yeşillendirecek. Domateslerimizi, biberlerimizi buradan yiyeceğiz. Hayali bence bu şekilde. Evet, şovunu da yapıyor, görüyorsunuz. Burada ne yaptığını anlamış değilim. Kendisi de bilmiyor. Evet, Sherlock deney, deneyi test etti bakalım. Denedi, test etti. Tamam, güzelmiş, onayladı. Ve gitti oraya oturdu. Burada kocama diyorum ki ben bunlara çilek ekeceğim. Tamam diyor ve devam ediyor. Yılmadan, yıkılmadan kasaları bantlıyor. Karısının isteklerini yapmaya devam ediyor. Asıl yapacak olan kişi nerede? Hiçbir yerde görünmüyor. Kesin yine bir yerlerde kaytarıyor. Evet, bu şekilde devam ediyor, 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 ediyor. Çok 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 ediyor. Günaydın arkadaşlar. Burada ben babamın yapmış olduğu kasaların yanındayım. Görüyorsunuz, biraz da sizleri öptüm. Evet, ortama annem giriyor. Ben orada hopluyorum, zıplıyorum. Annem kadrajdan olan her şeyleri kenara çekti. Sırf ben gözükeyim diye. Evet, ben de biraz poz vereyim. Nasılsınız? Ben iyiyim. Görüyorsunuz, balkondan dışarı izliyorum. Aha, aşağıda kavga var. En sevdiğim. Evet, kuşlar uçuyor. Hayat devam ediyor arkadaşlar.
Hava da çok güzel. Hafif esiyor. Ben burayı çok seviyorum. Aha, annem geliyor galiba. Neyse arkadaşlar. Daha sonra tekrardan görüşürüz. Annem gelemedi. Hah, geldi. Evet. Burada ne yapıyorum? Burada taşlarla birlikte getirmiş olduğumuz hayvan gübresi. Asım'ın sürekli <laughs> söylene söylene getirmiş olduğu gübre ve toplamış olduğumuz bahçeden toprağı karıştırıyorum. Evet, bütün kasalara eşit oranda olması gerektiği için görüyorsunuz. O kadar eşit ki. Maşallah çok hızlıyım. Yani bu hızlılık da ne bileyim. Evet, arada Sherlock'la uğraşıyorum. Sherlock'un iç sesi şu an diyor. Ne yapıyorlar yine bunlar? Beni ilgilendirmez, ne yaparsa yapsın. Sadece çok ses çıkartıyor diyor. Evet, durmadan toprak ve gübreyi karıştırıyorum. Şimdi ileride çıkacak çileklerimin kasasına dolduruyorum. Görüyorsunuz arkadaşlar. Evet. Bunun bir tanesine çilek, bir tanesine de soğan ekiyorum. Şu anda gördüğünüz kahverengi saksıdaki soğanları oraya aktaracağım. Neden aldıysam bilmiyorum artık. Evet. Doldur doldur doldur. Yorulmadım da burada. Evet, her şey bitti galiba. Evet, sonuna yaklaşmışız. Burada toprağım yetmedi. Gittim ben de toprak aldım. Evet, son atışlar yapıldı. Toprak gelmiş. Yenilenmiş hepsi burada. Ortalığı toplamaya geçiyorum. En sevdiğim şeyler ortalığı toplamak. Beni bilenler bilir. Çok severim. Evet, burada çocuğum oyun istiyor. Ve ben de ne yapıyorum? Hiç onu tanımadan geçiyoruz. Evet. Şimdi araya sıkıştıracağım herhalde Sherlock'u. Çocuğum, evladım bir git oradan ya. Bak kapatıyor bir de utanmıyor da ya. Evet. Evet. Ortama fırçam çıktı arkadaşlar. Kesin temizlik yapacağım. Bakın bakın görün. Görün, hiç yapmıyormuşum gibi görünüyorum ya. Bakın bakın. Gözlerim yaşarıyor şu an. Ben böyle temizlik yapar mıydım ya? Evet. Burada kameralar oynuyor gibiyim. Evet. Derede topladığımız taşların arasında ponzo taşı da çıktı. Onları da oradan attım az önce. Heh, şurada saklanayım da annem beni görmesin. Heh. Anne bak bak. Bak kaçıyorum. Evet. Allah'ım ya, annem de hiç bakmıyor bana. Burada saklandığımı görmüyor. Heh, anne. Anne buradayım. Bak yine buradayım. Anne ne yapıyorsun? Hiç görmediğim şeyler yapıyorsun. Annem beni korkutuyor arkadaşlar. Temizlik falan yapıyor. Böyle şeyler olmaz. Evet. Ne getiriyor acaba? Çok korkuyorum. Bir şeyler olacak. Bir şeyler olacak. Ne olacak? Aa, korktum. Korktum. Başıma geldi. Henüz gelmemiş. Durun arkadaşlar. Evet. Korktum, başıma geldi sonunda. Burada en çok korktuğum şeyi açtı ve yanımdan geçiriyor. Burada ben de kameralar oynuyorum derken kaçtım. Oynayamadım. Evet. Görüyorsunuz her yeri dip bucak. Hiç temizlik yapmıyormuş gibi. Dibi köşeyi her yeri aldı.
Evet. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Hı. Kamera da tozlanmıştır kesin. Onu da aldı az önce gördüğünüz gibi. Ne oldu? Bitti mi temizlik? Nereye gittin? Heh, gittiğine göre geldim ben. Ama burada hala devamı var. Gelebilir. Annem beni arada çok korkutuyor ya. Of, bunu da alsa da bir rahatlasam. Şu an çok korkuyorum. Hah, gidiyor. Oh, derin bir nefes aldım. Aa, ne yapıyorsun? Paspas da gitti, oralardan başladı. Vay arkadaş. Attı gitti paspas. Evet. Yapmış olduğumuz burada. Kasalardaki toprakları ıslatıyorum. Burada salatalık ektim. Buna marul ektim. Marul üç gün sonra öldü burada. Bunlar boş. Soluyor, suluyorum ki nemli kalsın. Burada soğanlarını ekmişim görüyorsunuz. Yerde de çilek ekilecek işte. Buraları karıştırıyorum. Evet, annemle kavga ettik. Onun bahçesine daldım yine. Evet, burada bana yapma etme diyor. Ben dinlemiyorum. O yokmuş gibi davranıyorum. Evet, buraları karıştır. Evet. Karıştır, karıştır, karıştır. Güzelce. Maydanozuyla rokasının yarısını zaten yok ettim ben. Görüyorsunuz böyle yaparak. Azıcık bir şey kaldı. Yazık bahçem diye ağlıyor o da. Şu an patateslerin üstüne çıktım. Heh, biraz da burada oynuyorum. Evet, yapmayayım ben bunu. Hadi arkadaşlar ben gidiyorum. Annem kızıyor. Bye.